Devam ki ama şeyi yok lan bunun <laughs> ya. Iveco.
Yumurta.
Ya abi bu ne ya? Ya bir de verdikleri şeye bak ya.
<laughs> Yumurta.
Ya şurada bir foto alayım, foto.
Oğlum. <laughs> Yumurtayı vermiş.
Asıl senin dorsa bana lazım var ya. Çarpamayayım lan ben.
Yumurtayı vermişler adama.
Baksana hayat norken norken.
Yumurta yumurta. <laughs>
Ya başlayacağım yumurtana şimdi, açım bak zaten.
Yumurtacı geldi, hoş geldi.
Oğlum ben basa gaza basa basana basa Allah gaza gaza basana kadar ölürüm ya. Ya bir de Carrefour'un şeyini vermişler.
Yum. Carrefour'sa süper misin?
Carrefour'sa ne neydi lan o? Carrefour'sa ne, ne lazımsa
Lazım. Şuradan gideyim.
azımsa Allah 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 aman aman. Na, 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 na. Arkadaşlar bu videonun sponsoru Carrefour'sa deme, bize sponsor olur mu abi ya?
Renault Magnum. Pis sürerim valla.
Dı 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 dı. Sinyalimizi verelim. Benim çok uykum başladı ya.
<laughs> Kola mı taşıyorsun?
Ne oldu?
<laughs>
Ya Carrefour'dan kola. Kullanılmış plastik.
Ben de kullanılmış plastik taşıyorum. Kaç ton yükün?
Ee, on sekiz miydi lan? dokuz.
Hopştan Allah.
Ya takla getirme, yorgunum.
Dur abim dur.
Ha. Yumurta deyip geçme. Yabalığa koyarım böyle.
Yumurta. Oo, kırk üç kere maşallah dedirttik. Ben bir yaptırıp geleyim abi.
<laughs> Hadi bekliyorum. Baba bir tık bir tık sanki ters.
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bir tık ters sanki.
Bir tık ters olmuş abi.
<laughs> Bir tık sanki bur ha, oradan dön. Ama doğru, sen küçük ya. Sese bak.
Uranyum taşıyorum.
Uranyum. Gizli uranyum. Carrefour'sa sekiz yüz doksan iki bin kilometre yapmış bir Iveco lan bu. Yaşlı Iveco.
Ben bir şuradan bir gideyim ya.
Hı. Sen bir git orada. Ay ay, uyku düzeni müzeni kalmadı birader. Okullar da açılacak. Ama biz okula gitmeyeceğiz.
Açılmayacakmış.
Açılmayacak mı?
Okullar açılmayacakmış.
Allah Allah. Kim diyor?
Gizli birisi dedi.
Ha, anladım anladım.
<laughs> Böyle yan yatarsın işte.
Valla biliyorum yani bu şu olay olacağını biliyorum ama yedi hasarımız yapacak bir şey yok.
Çaktırtmadın mı?
Yo, nereden geçersem geçeyim takla atacaktım ki ben zaten. Carrefour'sa ne istersen.
Taklaya da gelmiş olduk. Sen mi ben?
Allah ya, uykulu takla.
Uykuda takla.
Cadillac. Kadir'im mi?
Berat, senin araban bence gerçekten Iveco abi.
Allah Allah. Ciddi misin?
Tabii benimki de Magnum abi, bak gördün mü? Ne güzel ikili oldu. Oyunun en tutulmayan iki aracı.
<laughs> Arkadaşlar bu video izlenmeyecek biliyoruz.
Magnum da tutulmuyor.
Bu video izlenmeyecek biliyoruz. Ama sırf Iveco ve Renault severler. Yüklenin. Magnum severler. Yüklenin bu video. <laughs> Oyunun en sevilen tırı yapalım bunları. Gerçek tırcılar yavaş gider. Scania'dır, Man'dır, D A F'tır hiçbir işe yaramaz kardeşim. Yavaş gideceksin, yavaş hızlanacaksın.
Tabii abi.
Gerçek tır Iveco'dur. Nokta. Aksini iddia eden.
Dediğine sen kendin de inanmıyorsun ama.
Yo. Ben Scania'da kim oğlum? <laughs> Şaka. Şaka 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 şaka. Şaka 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 şaka. Şaka şaka şaka. Yorgunuz birader ya.
Bunlar piç motor oğlum.
<laughs> Ya bu piç değil de hiç motor bu ya.
<laughs> Hiç motor.
<laughs> Olup da olmayan motorlardan bir şey.
<laughs>
Bir sağa dön, bir sola dön.
Drift attıramıyoruz mu?
<laughs>
Motor Magnum.
Sen git oradan bir benzin al ya.
Benzin alayım. Benzinci dayı.
<laughs> Ali dayı, Ali dayı. Benzini koy dayı.
Allah bismillah. Hadi be kardeşim, hadi be, çok yavaş.
Gerçekten inanamıyorum. Yavaş yavaş gidiyor. Ali dayı, Ali dayı.
Oğlum bu bu piç motor Magnum, bu piç motor. Bak
Hiç oğlum o, hiç, hiç. Motor yok onda.
üç ton da yüküm var. <laughs>
Aa, ama bir Iveco'yu geçemiyorsun.
Vallahi şu anda öndeyim ama gene desem bilirsin.
Karizma olarak.
<laughs>
Takla King'in arabası o. <laughs>
Taklacının arabası Takla King.
Eskiden Iveco'ydu o. Iveco değildi.
<laughs> Evet o. Majestic.
Majestic, Majestic. <laughs> Senin majestelere yapmışlar falan diyor.
<laughs> Daf, Dav mıydı lan? Neydi?
He, Davut.
Dav.
Ut getiriyordum, Davut oluyor.
Bir Scania, bir Scania mıydı şey acaba?
Abi Scania
Sıçamya.
şey vardı bir de.
Sıçanya.
<laughs> Scania'nın vardı. Renault'un vardı. Man. Heh. Scania, Renault, Man.
Amanım.
Üçünün lisansı vardı.
Zaten Man zaten Man tüm oyunlara sponsor ya. Ya izin veriyor muhtemel.
Ha, Farming'de de var.
İzin veriyor muhtemel şeye. Ki öyle de olması gerekiyor ya. Abi sen yani araba tanıtıyorsun ya.
E abi adam reklamını yapacak tabii.
Direkt çok saçma tanıt. Yani illa ki sponsor değil yani. Ve izini vereceksin, yapıştıracaksın izini. Mesela ben Man'ı bu oyunda sevdim.
Arabanın içinden çok rüzgar sesi çıkıyor ya.
Ha?
Arabanın içinden çok rüzgar sesi duyuyor. Çıkıyor. Senin sesini biraz az duyuyorum.
Ha. Bağırmıyorum çünkü. Bir bağırırsam dünya durur.
Piç motor.
Ay piç mat.
Zaten gelmişiz ya.
kırk beş kilometre var lan. Gerçek hayatta yarım saat bir saat bu yol. <laughs>
Acı tecrübemiz var. <laughs>
Ya gerçekten Ankara'dan şeye gitmek çok uzun ya.
Ya gerçekten ya anlaşıldı ama biliyor musun?
Nereydi ora? Uzun yolu.
O göle bence en güzeli arabayla gidilir abi. Onun dışında
Ya Mogan Gölü mö gölü yalan ya ama. Ankara'da göl görüp de ne yapacağız ya?
oha.
Daha dağın başına dikmişler Mogan Gölü'nü, ah sana şey diye.
Dağın başı demeyelim de tarlanın başı desek daha mantıklı.
E, tarla tamam işte dağlık yer oğlum ora. Ankara dağlıktan oluşan bir yer. Yani etrafı full tarla dolu, önü park.
Aynen. Öyle yapmışlar.
Ya da getirmişler göl.
Bir de diğer tarafta da bir yer daha vardı. Hatta görmüştük de o oğlum oraya nasıl lan tarladan geçmek lazım lan onun için.
Abi garip bir yerden gidiyor. Oraya helikopterle bence sokuyorlar seni oraya.
Yani zaten helikoptere geçip duruyordu sürekli.
Helikopter, helikopter. Öyle bir şarkı vardı ya. Bas gaza. Aşkım Allah. Koluma üflüyordum. Bariyerle öpüştüm. Yan aynalığı bıraktık.
Ne yavaşsın birader ya. Sürmeyi bilmiyorsan utan. Abi şimdi basmıyor.
Basmıyorum. <laughs>
<laughs> Gaz tuşu bozuk.
Çık çık çık. Çık çık.
Oğlum o deyince aklıma baklava geliyor ya.
Bak.
Dondurmayı üstüne koyar çık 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 yapanlar var ya. Azam motor.
Fıstık çık çık.
Çık çık ah, ah.
<laughs>
Ah. Hop dönüşe bak be, bu dönüş. Aa, kırmızı da geçti enayi.
Sen pospede mi bırakıyorsun?
Ben yeşille. Ha, dönüyorum ben de. Aynen pospet.
Arabamızda da tabi navigasyon yok.
Arabam. Ha, harbi yok ya.
Bunda da yok ya.
Garip ya, saçma. Ey Iveco, ey Renault Magnum. Ekleyin ya. Olmaz.
Hop geldik abi. Çok şükür.
Hadi bakalım. Çok şükür getirdik.